Değerli arkadaşlar hoş geldiniz. Yine bilgi dolu güzel bir videoyla karşınızdayım. Bu videomuzda ilk olarak YÖK Başkanı'nın değişmesiyle TR YÖS sınavı iptal olur mu? Bu konu hakkındaki görüşümü dile getireceğim. Bir de birbirinden güzel iki tane TR YÖS'te çıkabilecek soruları çözeceğim. Son olarak da şunu ifade edeyim. Ege sınavı bugün açıklandı. İnşallah hepiniz için hayırlı güzel bir sonuç gelir. Hepiniz mutlu olursunuz. İlk olarak TR YÖS iptal olur mu? Bu konu hakkında konuşalım. Bu konu hakkında şöyle bir şey ifade edeyim. Bu merkezi sınav sistemi gelmeden önce her üniversite kendi sınavını yaparken YÖS'le ilgili çok büyük bir kurumun, dünyada şubeler olan kurumun yetkilileri eski YÖK Başkanı Yekta Saraç'la, Sayın Yekta Saraç'la gidip görüşmüşler. Ve adaletsiz olduğunu bu sınavın, kontenjan satmaların olduğunu, yani birçok dedikoduyu ve adaletsiz olduğunu, ya bu dedikoduların doğru olacağını dile getirmişler. Yekta Saraç da bu konu hakkında insanlardan kendilerine şikayetler geldiğini ve sınavın merkezi olacağını ifade etmişti. Sonra arkadaşlarım YÖK'ten, Yükseköğretim Kurumu'ndan açıklama geldi ve gerçekten sınav sistemi merkezi oldu. Aslında şöyle bir düşüncemiz vardı. Yani YÖK Başkanı değişti. Acaba bu politika değişir mi? Arkadaşlar devletin politikası genel olarak değişmiyor. Konu hakkında bir karar verilmişse kişilere bağlı değil. Bu nedenle dün görevden alınan Sayın Halis Aygün görevden ayrıldığı için arkadaşlarım bunun değişeceğini zannetmiyorum ben. Bu konu hakkındaki görüşüm bu. O nedenle sizler kesinlikle hedeflerinize ulaşmak için oturun. Şu anki YÖS sisteminde çıkan sorular, konular hangileri ise baştan başlayın, ilerleyin. Zaten eski sisteme dönerse yine bir kaybınız olmayacaktır. Mesela ben kendi öğrencilerimle online dersimizde 18 günlük aralıksız bir program yaptık. Her gün yaklaşık 7 ders yaptık. Bununla ilgili videoda çekip belirtmiştim size. İşte sabahları dersleri anlattık. Akşama kadar öğrencilerime 200 tane soru ödev verdim. Ellerinden geldikleri kadar sonuna kadar çözmeye çalıştılar. Akşam da yapamadıklarını tek tek çözdük arkadaşlar. Biz 18 günde böyle bir program yapabildiysek hepiniz, yani sonuçta durumu olan arkadaşlarımız var, olmayanlar var, kursa gidenler var, gidemeyenler var. Kesinlikle 18 günde neler yapılabilir? Burada görüyorsunuz işte Mat 1'i tamamen bitirdik. Yani çok kaliteli bir YGS kitabı bitirdik arkadaşlar. Tüm sorularımızı çözmüş olduk. Hemen şimdi güzel iki tane sorumuz var, onlara geçelim.
Şekildeki kutulara yazılan doğal sayıların bazıları gösterilmiş. Kutulara yazılan tüm doğal sayıların toplamı 60'mış. Hepsinin toplamı 60 arkadaşlarım. Bu kutulardan seçilen herhangi ardışık 4 kutunun toplamı daima aynı olduğuna göre x çarpı y çarpımı kaç? X çarpı y aşağıdakilerden hangisi olamaz? Şimdi herhangi 4 tanesinin aynı olması, toplamının aynı olması sayıların da aynı olması anlamını taşır. Yani mesela şöyle bir dörtlü grup alsak arkadaşlar. Şu 1, 2, 3, 4. Şuradan bir 4 grup alsak. Burasıyla şuradaki 1, 2, 3, 4 ve şu aynı. Şimdi hepsinin toplamı 60 ise 1, 2, 3 tane grubumuz oluştu. 60'ı 3'e bölersek 20. Yani şunların her birinin toplamı 20 olacak arkadaşlar. Bu, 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 bu. Bu 4 kutunun toplamı 20. Bu 4 kutunun toplamı 20. Bu 4 kutunun toplamı 20. Toplam 60 yapıyor. Şimdi 4 kutuda bir tekrar edeceğine göre bakın bu X ile başlıyorsa şu da X ile başlayacak. Demek ki ikincisi Y'ye, burası Y'ymiş arkadaşlar. Üçüncüsü X, Y, 7, X, Y, 7. Evet. Mesela kutunun en sonuncusu 4 olduğuna göre buraya da 4'leri yerleştiririz. X, Y, 7, 4, X, Y, 7, 4, X, Y, 7, 4 yazabilirsiniz. Sonuçta bakın şu dördünde de X, Y, 7, 4 var. 7, 4, X, Y görüyor musunuz? Hepsi aynı oluyor. O zaman X artı Y, X artı Y, şu kutuların hepsini alalım arkadaşlar. X, Y, 7, 4, X artı Y artı 7 artı 4 eşittir 20 olacak demiştik. X artı Y ne oluyor? Şurası 11. 11'i karşıya atarsak eksi 11 geçti 9. Toplamı 9 olan sayıların çarpımı nedir? 1'e 8 alırsak 8 olur. 2 ve 7 alırsak 14 olur. 3 ve 6 alırsak 18 olur. 4 ve 5 alırsak 20 olur. Ama 3 olamaz arkadaşlar. Aynı mantıktaki diğer sorumuza geçelim hemen. Bu soruyu da arkadaşlar yeni çıkacak TR YÖS deneme kitabıma yazmıştım. Şekilde 14 kutucuk birbirinden farklı olması gerekmeyen pozitif tam sayılarla doldurulacaktır. Herhangi komşu 3 kutucuktaki sayıların toplamı 18'dir. Buna göre P kaçtır? Burada da herhangi 3 kutucuğu aldığımız zaman ama komşu 3 kutucuk yani ardışık demek istemişiz yine. Şimdi değerli arkadaşlar 3'te 1 aynı olması lazım bunun da aynı mantıkla. 1, 2, 3. Evet. Şimdi burada 8 var ya 1, 2, 3. Şurada da 8 olmalı. Her 3 kutucuk aynı olacak. Şimdi burada 3 kutucuk aynı. Bakın şuradaki 3 kutucuğa baktığımız zaman en başta 7 var. O zaman burada da 7 olacak arkadaşlar. 7P8'lerle böyle bir şey yapabiliyoruz.
O zaman 7P 8'in toplamı ne olacak? 7 artı P artı 8 eşittir 18 demiştik. 7, 8, 15. P artı 15 oldu. Şu 7 ile 8'i topladım. 18. P buradan 3 olarak bulunur. Dinlediğiniz için teşekkür eder. TR YÖS sınavında hepinize başarılar dilerim.